Arkadaşlar benim vardı. İki saattir video çekmeye çalışıyorum ve başarısız oluyorum. Şimdi artık başarılı bir şekilde olacağına inanıyorum. Arkadaşlar bugün size bunun bir değişik versiyonunu şey yapacağım. Kalp bu. Bakalım farklı bir şekil yapmaya çalışacağım. Belki yirmi üç Nisan'la ilgili olur. Hatta kalp, kalpler yapalım. Ne oluyor be, Defne bağırıyor. Hatta size yirmi üç Nisan'la ilgili güzel bir şiir yazalım. Şaka şaka. Hatta size yirmi üç Nisan'la ilgili şekilli kağıt yapalım. Evet, şimdi benim uzanmam lazım çünkü arkadaşlar benim çok ağrıdı. Masamı boyadım. Maalesef. Çünkü biraz sarardı gene. Yani sarardı derken boya değdi. Onun için azıcık boyadım. Evet. Siz renkli kağıtta da yapabilirsin. Ben kare kağıt buldum. Kare kağıt derken matematik kağıdı. <laughs> Gıcık gülüş yaptım ya. Neyse. Ondan yapacağız arkadaşlarım. Şimdi bir şeyler yapacağız ya. <laughs> yirmi üç Nisan'la ilgili şekilli kağıt videosu olacak bu. Eğer ben bugün başlarsam. Bu şekilde bayraklı bayrak yapabiliriz. Ama bayrağımızı boyayamayız maalesef. Boyalarım keçeli. Ama bayrak boyanmazsa da olmaz dedim. Ve size şekilli kağıt kalpli deneyeceğim. Hayt. Şimdi hayt ne ya? Hayt. Şimdi sizi biraz daha indiriyorum ve başlıyoruz. Bu arada galiba telefonu nasıl koyduğumu merak edenler var. Arkadaşlar hemen gözüm şöyle tutacaklar var biliyorsunuz. Oraya koyuyorum ve hazırlıyorum yani. Aynen. Kamera tutacağı adını unuttum işte. Ondan kullanmıyorum. Zaten onlar çok pahalı. Onun için ucuz bir şey aldım ve artık onunla videolarımı çekebiliyorum. Anam. Tamam, bu şekilde bence güzel oluyor. Şimdi altını kesiyoruz. Evet, altını keselim. Bir sonraki videomda arkadaşlar yirmi üç Nisan uçağı yapacağız sizi, sizlerle beraber. Onunla, bundan sonra çünkü yani bu videomdan sonra size onu göstereceğim. Bir dakika bir şey bakacağım. Bakacağım, bakacağım yani. Evet, şu an yapıyorum ve zafer gol. Ama şunu şu şekilde. Heh. Bu da çok oldu. Ha, şu şekilde bir şey yapayım.
Burası ince niye olmuyor? Durun şurayı keselim. İnce olması lazım çünkü yani şurası sivri olması lazım ki güzel olsun. Onun için sivri yapalım. Heh, tamam. Hemen aynı şekilde az önceki şekil gibi katlayacağım. Bir böyle bir böyle. Bu şekilde bir şey olacak. İsterseniz bu şekilde de gül yapabilirsiniz ama şu an biz gül videosu değil. O gül videosunu da bulup yani gül videosu bulup çekeceğim. Çünkü arkadaşlar gül yapmayı biraz biliyorum da çok az biliyorum. Çok zor yapıyorum. Ondan dolayı bir kere o gül videolarından seyredeceğim. Zaten kankamda bulabilirsiniz o şekilde videolar. Kağıttan gemi nasıl yapılır? Kağıttan tuzluk nasıl yapılır? Sertleşmiş hamurumuzu nasıl yumuşatırız? Videoları ama ben niye bunu böyle yaptım? Bir dakika. Çok konuştum hem. Neyse hemen anlatayım. Bu şekilde gördüğünüz gibi katladım. Bu şekil. Sonra bunu ters çeviriyoruz ve çekiyoruz bize doğru kendini. Sonra güzelce oradan da bir şekil yaparak gülümüz tamamlanıyor. Bu da size top olsun. Şimdi arkadaşlar ben çizmeden yapacağım. Çünkü buraya kalp yapmamız lazım. Ama siz bakın, hatta göstereyim örnek olarak şu şekilde bir kalp çizmeniz lazım. Sadece yarım kalp. Sadece bu tarafı. Hatta ben iyi anlayın diye çizeyim. Bu arada çok saçma bir şey çizdim. <gasps> Yanlış çizdim. Diğer tarafa, diğer tarafa. Şu şekil kalp şeklinde çizin. Siz benim gibi yapmayın lütfen. Lop diye. Diğer tarafa da aynı şekilde yaptık mı? Üstte de şu şekil. üç tane koydum bakın. Sizin için üç. Bu arada şarjım beş kalmış. Süper. Hemen o zaman e, şarjın olduğu yere geçiyorum ama oradan ışık gelmeyeceği için hemen size kesip gösteriyorum. Hemen kesiyoruz. Bunları kesip geliyorum arkadaşlar. Ve kesip geldim. Açtım da bu şekil oldu. Evet e, arkadaşlar nasıl kestim diyorsanız şimdi katlayayım, hemen göstereyim size. Şu şekil olacak. Orta şu şekil bir şey olacak. Sonra orayı keseceksiniz. Üstünü de kesip açacaksınız ve yirmi üç Nisan süslemelerinizi bedava şekilde hazır bulacaksınız. Bu videom, bu videonun da sonuna geldik. Bu videomun adı kalp kağıttan kalpli şekil nasıl yapılır? Videomda bunu kolye olarak da kullanabilirsiniz. Bakın toka, kolye görüyorsunuz. Dur kız, göremiyorsunuz bu şekil. Bu kadardı. Bu videomun da bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.